Bolluğu nefes gibi, su gibi doğal şekilde kabul ediyorum. Paranın hayatıma farklı ve temiz kanallardan özgürce gelmesine izin veriyorum. Fırsatları sezgisel olarak fark ediyorum. Kazandıran fikirler bana kolaylıkla geliyor. Para ile ilişkim sevgi, güven ve huzur üzerine kurulu. Ben bolluğun kaynağıyla uyumlu bir varlığım. Hayatıma akan her imkan için minnettarım. Zenginlik benim doğal halim. Enerjim yüksek ve alıcı.